Aynen öyle. Oyun hep doğu, doğuda gidecek.
Beyler, hiç, hiç orada bir işiniz yok.
Evet, batıya gitmeyin. Oyun hep doğuda dönecek.
Ben şöyle bir hub açmayı düşünüyorum sekiz yıldızına. dört ve beşi kapsayacak.
Yenir. Yenir.
Şimdi arkadaşlar istediğiniz alabilirsiniz. Ben rol şey yapmıyorum. İstediğiniz rolü oynayın. Bu markıma gidip bir radyo ve sonrasında akabinde sekiz yıldızına bir hub atacağım.
dört yıldızımı ben hub atacağım.
Bu dört ve beşinci cap'leri kapsayacak bir hub.
Aynen.
Başarabilirsek fark yaratabilir oyunda şu anda bu hub.
Hızlı ve Öfkeli iyi film bu arada.
Bazıları.
İlk cephe kim gidiyordu? yedi sen mi gidiyordun?
Ben alırım ben iki.
Şu an bizde öyle görünüyor da.
Tamam.
Lojileri
beş roketli olan
üç piyade, dört piyade mangasıyız.
Arkadaş sapık mı ya?
Caps Lock'ta gözüküyor.
Abi hub'ları iki tane açabiliyoruz hub zaten.
Burada da
Radyona göre atın.
Market tarafına verirse Construction'a dördüncü cap'i, benim hub'lar bir işe yaramaz. Ama beşinci cap için yine işe yarayabilir. Haberiniz olsun. O noktada doğu tarafına.
At ya, bir tane de şöyle atarız. Aşağı doğru. Çok önemli değil. İkinci de ben alacağım.
Bunun buraya girmesi lazım. Yoksa zor tuz. Atlayın. Bu araç düşman aracı mı? Bizimki mi? Bizimki galiba.
Arkamızdaki bizim. Green Zone'un orada şey var, B T R var.
Aracı biri boşalsın.
B T R geldi, B T R geldi. Yardım et, yardım et, yardım et. B T R geldi. Görebiliyor musun? Görebiliyor musun?
Hepsini boşalt.
Açım yok, açım yok. Sıfır nerede? Görüyorum.
Ben respawn'la.
Ya abi önden yem olarak R V S'i göndermişler ya. Şaka gibidir. Boruların arkasında ondan görememişsindir.
İki hub açacağız. Biri güneye. Şuralara bir yere. Diğerini kuzeye.
Çok inceden görüyor ya. Hiç sıkamadım bile.
Şeyde. Şu anda güneye inmeyelim.
Camiye verme ihtimali var mı?
Kuzeye gidelim. Var. Yok, garanti camiye verecek. Garanti cami.
Camide mi? Tamam.
Gel benimle. Garanti cami üçüncü cap, sonraki dördüncü cap. Biz dördü tutacağız.
Command birazdan karşı B T R gelebilir. Ben de ona karşı koymak için geliyorum bir daha.
Gelin yanıma.
Tamam.
Bu hub'ı kazanalım, sonra gidelim dördüncü cap tutalım. O da burası zaten şu. İçindeyiz dördüncü cap'in. Şimdi Bravo Charlie olarak ikiye bölünüyoruz.
E, hub'ları çıkardık şu an bu dakikadan sonra çok gerek yok şimdi.
Bravo sağ tarafa gidiyor.
Olursa atarız. Lojileri güzel bir yere bırakın yeter.
Charlie sol tarafa. Ben Bravo ile oynuyorum. Bravo Bravo ma. Charlie Charlie'ye. Daha doğrusu şurası Charlie. Pazarın kendi içi.
Biz camiye girdik.
Çatılara çıkabilirsiniz. Henüz daha gelmediler dördüncü cap'lerine. Cami ne kadar hızlı çekerseniz o kadar iyi kuruluruz diğer cap'lere.
Okey.
Charlie'ye verdi dön. Bravo.
Pazar oynatın, pazar hızlı çekelim.
West'e çekelim. Buradan değil.
Piyadenle şeyde kalabilir misin?
Safe oynayın.
Camide.
Gerek yok.
Gelin bir rally ile sol tarafa atalım rally'yi. Green'e vermezse diye, Factory'e verirse diye. Evet, rally ile oynayalım Factory'e.
yedi yıldızda düşman radyo var. Oynatın piyade. yedi yıldızı.
Şuraya bir yer atalım.
Faktör içine batmışlar.
Beyler bana yardım lazım.
Piyade söyledi.
B M P beni baga soktu.
Öyle bir düşman.
İçime girdi.
Doğudan, doğudan geliyor düşman. Doğudan geliyor. Doğuya doğru yönelip temizlesenize doğuyu. Oradan oynayacağız çoğunlukla. Kepi arkalamasınlar.
Ee, Factory yap çıkarmamıza gerek var mı? Şöyle.
Yani adamlar şu anda gerideler bayağı.
Gerekebilir.
Değerlendirelim bence. Oraya hap çıkartılabilir.
Bu adamlar geldi hatta yıldızlarımda şu an. Yani çoğu yıldızlarım hazır.
Aynen doğudan giriyorlar.
Tamam sen U B ile vur bakalım.
Üstümde adam vardı.
Alamazsın.
Radyo marka doğru mu Commander?
Saga olabilir.
Radyo bulundu.
Abi haplı var benim bulunduğum yerde.
Yanlış atıyor.
Hap markı doğru.
Commander hub buldu. Ona pushlayalım. Of, çıkışı bulamadım ya. Biz Commander'ın bulduğu hub'ı darlamaya çalışacağız.
Tamam defansa piyade çekiyorum.
Aga. Bu nedir aga?
Beyler tank mangası yok diye tankı alıyorum.
Ben gelince Sapper hub proxy'lenecek, hub'dan çıkamayacaklar.
Geçer imha.
Ne kadar kalabalık şu an burası. Öldü bir. Hub'ın başı, hub'ın başı alınmış. Radyo ne durumda?
Aa, hub'ın üstünde adam var lan.
Bomba attım, gitme.
Bravo'mda adam var.
Bomba, o tarafa bomba attım. Oraya atış geldi de. Dikkat et.
sekiz hava aldınız mı?
Evet.
Hub'ın başına alınmış. Buradaki Sapper almış herhalde. Radyodan emin değilim. Radyo nerede? Biliyor muyuz radyo nerede olduğunu?
İnan ki hiçbir fikrim yok. Hayır hayır hiçbir fikrim yok.
Radyo markını silelim o zaman. Kafa karıştırmasın.
Oğlum nerede lan bu?
Ya. Burada lojileri var. Transportları. Güney tarafında.
Pazarın içine piyade girdi. Pazarın içine piyade girdi.
sekiz.
Evet, dinlemedeyim.
Yıldızlarımda radyoymuş.
Oda atışı isteyen var mı?
Yıldızlarımda radyo sekiz.
Anlaşıldı. Ee, radyo bulundu.
Atakta mıyız yoksa defans?
Oda atışı isteyen.
Radyo bulundu.
Ölmüş ölmüş ölmüş.
Korumaya geliyoruz radyoyu.
Ee, pazarı biraz
Ölenler kuzeydeki hub'dan doğru defansa girsin.
Piyade.
Ölenler devam et, tamam, komple kaldır.
Abi
Komple kaldır, koruyoruz.
Hafif çok az bir şuraya vurabilirsin istiyorsan.
Ölmeyenler ise güneye ilerlemeye devam edin abi. Radyo bulduk, radyo kaldırılıyor.
Kim Dönecek?
Ee, kepe girip baskı kurmamız lazım.
Dönmesi gerekiyor.
Ağzını hayır aç.
Ya ölen piyadenizi gönderin yeter. Geri kalan faktörü oynayın.
Bomba diyorsun, ikiye bölüneceğiz.
Elinize sağlık. Radyo kanamada.
Eyvallah.
Faktöre girelim de bir kepi dürtelim ya. Gel gel içeri gel. İçeri gel.
Buradan çekiyor.
Ben bir tank çıkardım.
Çekiyor tamam. İçeri, orası safe değil o yüzden diyorum.
Tamam, ben de bulunduğum nokta atacağım bir tane.
Bizim radyoyu kazıyorlar şu anda ama oraya geri dönecek durumda değiliz. Faktörü çektiğimiz gibi pushlayalım. sekiz move markıma.
Defansın radyosunu boş verin beyler.
Aynen.
Ee, biraz yavaşlatmaya çalışın kepi yeter.
Kuzeye çıktı tank şu an bu yolda bir yerde.
Bazara U B vursana.
Cap yüzde ellide, Factory dört de çekiyor yüzde ellide.
Tamam,
double nötr'e düşme ihtimali düşük aynen. Yavaştan güneye inmeye başlayalım piyadeler.
Tanka vurdunuz mu?
Güneye doğru.
Tank patladı.
Anlaşıldı. Bravo'ya gidiyoruz. Bravo'ya gidiyoruz.
Evet, tamam, patladı patladı.
Bravo'ya doğru ilerleyin.
Beyler bana...
Piyade lazım bana. Çantası olan. Pars, sende çanta var mı?
Var var.
Tamam, seni karşıya geçip bekleyeceğim. Buraya bir rally atarım. Adamlar da yolda koşarken ölmüşler.
Oyun biter ya, onlar oradan oraya gelesi yani.
Yolda abları var.
beş yıldızını atıyorsa çok iyi. Onlar gelesi oyun biter.
Bunlardaki radyoyu kıramamışlar daha.
Aghustos hocam ben geçtim.
Ya orada hub varmış. Tank dövüyor. Çantanı koy.
Operasyon alanına dönün.
Çantanı koy. Of of.
Ben bakıyorum da beş yıldızlarına hub göremedim burada.
Düşelim oraya. Şeyde çu çukurda çukurda şurada. Mark'ta doğru.
Medium düştü.
Hub'ı kapatalım sonra rally atarım buraya. Keşke bombayı da yenilseydim ya. Vurdum o atı. Tank. Sıktı ama vurdum.
Palet yedim ya.
Çok yoğun piyade var orada. Hub'ın dibinde. O radyoyu kaldırıyorsunuz değil mi? Yedi.
İnşallah kaldırıyoruz şimdi.
İnşallah.
Kaldırdık, biz kaldırdık.
Communication içinde hub var dediniz ya mesela. Şimdi bu radyonun...
Düşman radyosunu bulduk, kazıyoruz şu anda.
Ha, tam onu diyecektim, buldular.
Abi illa ki işe yarar ya bu biz.
Rally'yi bekleyin. Düşman radyosu kalktı.
Araç M P iki.
Tamam, geliyorum.
Hata biz alırız bir şekilde.
Boşa, aynen boşa gitmesin abi. Uygun bir yer görürseniz yollayın, sallayın.
Bir sonraki cap sekiz yıldızım.
Benim, benim şu on yıldızlarında beklesin tankımız.
tek benim de
Oradan gördüğü tüm piyadeleri vurur bence rahat bir şekilde.
Tamam, tam oraya doğru gidiyorum.
Karşı artileri gelmiş olabilir. Girebilen herkes binalara girsin abi. Karşı artileri başlayabilir her an.
Ben
Ona göre safe oynayalım.
Ee, lojistik gözükmüş. Green Zone'a
Kuzey, kuzey batıdan düşman giriyor.
Yakın.
Öldü. Seni kaldırıyorum Melik. Sonra kendini.
Ee, şu yıldızlarından geliyorlar ağırlık olarak, üç yıldızlarından. Ticket'lar bitmek üzeredir ya.
Tamam,
Bayağı domine ettik.
Sen kendini yılla. Önce.
Onun rallisini atın, direkt oynayın communication.
O ses ne lan?
Cap şu an, cap şu an bir ile çekiliyor. yüzde beşte falan öteye düşmesi an meselesi.
Evet.
Düştüğünüz arkadaşlar give up verin. Tekrar elden doğun. Beklemeyin yerde.
Ne
Kaldıramayacak pozisyondasınız. Yanınızda medik yoksa.
Kurtaramıyorsak oradaki radyoyu kaldırabilirsiniz.
Hemen burada, hemen burada.
Gerçi ticket sıkıntımız çok yok ama.
Göstermeyin kendinizi. Bandajım yok Medik. Ölmemeye çalış. Kendini yılla full.
O B T nerede?
Kuzeyde İ F B var bir tane. Kuzeybatıda şu yıldızların tarafından sıkıyor kepe.
Gelebilir mi istiyorsanız oraya?
Valla sen bilirsin. İyi darlıyor bizi.
Tank oyna ya. Pat, patlasan da bu saatten sonra önemli değil. Bizim
Öldü mü lan?
Yok patlamam ya.
Medik.
Şu ana kadar sıfır hasar.
Hat, Medik'i kaldırabilir misin yukarıda? Hat kardeş. Bandajın var mı?
B T R'yi öldürürsek bizim piyade burada daha rahat eder.
Hat.
Yani sen piyadeye patlasan bile biz bu kepi çok rahat çekeriz.
Gitme.
Tamam tamam.
Osman.
Ata atsana.
Osman vurdular. Benim bandajım yok beyler. Efendim.
beş, beş, pardon.
Tamam,
İsteyen.
Kep içine mi?
Bilmiyorum.
Ya şöyle ya da şöyle falan.
Deneyeyim.
Atarsam tam üzerinize atacağım. yedi yıldızlar bir yere atacağım.
Bir tam marka olabilir mi?
Atayım mı? İstiyor musunuz tam üzerinize atayım?
Daha iyi bir şey isteyebilirim süren biter bitme, ölmeden. Öldüm. Bekle.
At.
üç saniye bekle.
Atayım mı?
üç saniye bekle.
Var.
Şu daha iyi.
Oğlum benim üstümde sıkıyor lan.
Atıyorum.
beş markadan tank geliyor bir tane.
Vursunlar.
Arkadaşlar.
İşte bu kadar.
Elinize sağlık.
Kolaydı. Kolaydı. Top almışım lan.
Hiç ölmeden oyun bitiyor. Güzel. Elinize sağlık.